Burada kardeş katlinin ortadan kalkması hikayesi var ama onu daha sonra gireriz. Hanedanın daha sonraki büyük krizi Sultan İbrahim döneminde. Yani meşhur tarihe deli diye geçen, aslında deli olmayan Sultan İbrahim zamanında.
Deli İbrahim. Ama deli olmayan.
Şimdi Sultan İbrahim 1640'ta tahta çıktığında tek erkek. Çünkü 4. Murat bütün
Erhan çok affedersin. Şimdi böyle mesaja giriyorum diye kızıyorlar ama Linda Mürsel ismiyle mesaj gönderen sayın seyircimiz efendim.
O da güzel.
Efendim mecburum çünkü başkalarının hakkını gasp ediyorlar.
Ne oldu?
Belki 100 tane mesaj gönderdiniz. Daha önce de söyledik. İsterseniz 500 tane gönderin, cevap vermeyeceğiz efendim. Ve sorduğunuz yani bu soru da soru değil. Yani cevap vermeyeceğim. İsterseniz 1000 tane daha gönderin.
Hiç anma.
Hı?
İsmini hiç anma.
Çünkü ama ciddi soruların önüne geçiyor. Server'da ciddi soruların önüne geçiyor.
Evet, gözün göremiyor o zaman, yani onu atlıyorsun.
Aynı soru 100 kere. Yalnız bazı seyircilerimiz güzel bir fikir verdiler geçen haftadan sonra. Ya diyorlar şu hakaret maillerini, adreslerini bize verin. Biz onları binlerce atıp onları kilitleyelim diyorlar. Öyle yapacağım. Gelirse rastlarsam öyle yapacağım.
Mesela geçen hafta bana hakaret edene siz hukuki işlem başlattınız mı?
Öyle yapacağım. Yaptık, yaptık. Başlattılar arkadaşlar. Sizi arayacaklar. Yani savcılık arayacak sizi.
Ya çünkü ben biliyorsunuz bu tür şeylere dikkat vermiyordum, önem vermiyordum ama
Dikkate almanız lazım, önem vermeniz lazım. Hiç kimsenin kimseye hakarete hakkı yoktur. Şimdi de şey diye yazarlar, konuyu böldü. Ya milletin haber almasına ama engel oluyorlar. Evet. Özür dilerim sevgili seyirciler.
Şimdi Sultan İbrahim 1640'ta tahta çıktığında tek erkek çocuk. Hanedanın bütün umudu onda. Çünkü o dönemde yani günümüzde anlaşılmayabilir. Yani günümüzde bir başbakan gider, başkası gelir. Halk başkasını seçer. Yani herkesin de başbakan seçilme hakkı olduğu için hiçbir zaman için bir kriz çıkmaz. Ama o dönemde öyle değil. Yani hanedanı Ali Osman'dan, yani hep mesela biz teorik olarak şunu söylüyoruz. Kırım Hanları yerine geçerdi geçmezdi ama onu da bahsedeceğiz. Onun öyle kolay bir hadise değil. Yani hanedan sona erdiği zaman devlet parçalandı demektir. Şimdi 4. Murat bütün kardeşlerini öldürmüş. Hatta
Erhancığım, seyirciler ne oldu detaya girmesin diyor.
detaya girmiyoruz.
Herkes tarihçi değil.
Detaya girmiyoruz.
Şimdi bak, İbrahim'den 4. Murat'a atlayınca bunların bağlantısı ne, bunu seyirci bilmez.
Hayır. 4. Murat'ı ağabey.
Kardeşi desene. Bunu söylesene. Hayır, Murat, İbrahim, yani bunları söyle ama. Detaya girme.
Lafı böyle ortada bırakırsan böyle olur.
Ama
Şimdi 4.
bak mesela Türker Dikici, Erhan Hocama söyler misiniz daha sade anlaşılır şekilde detaya inmeden anlatsın.
Murat 1623'te
Çok geldi.
daha sade anlatılmasına izin vermiyor burada birisi. Sayın seyircimiz ona baksın.
Benim. Yani o iki oğlu varmış da Niğbolu Savaşı'nda şurada olmuştu.
İki olan Niğbolu Savaşı'nı bahsetmedik.
Yani detaya girme.
Kosova Savaşı.
Kosova'dan yani.
Şimdi dur, lafı kesme. Şimdi 4.
Allah Allah.
Murat 1623'te 1640 yılları arasında tahttayken
Hangi sene? Ha?
bütün kardeşlerim.
fırsat buldukça bütün kardeşlerini öldürüyor. Beyazıt'ı, Kasım'ı, Süleyman'ı vesaire öldürüyor.
Kaç tane tabut çıkmış?
Kaç?
Tabut.
O üç tane öldürüyor benim bildiğim. Beyazıt, Kasım, Süleyman, evet. Daha önce de Genç Osman öldürüyor. Ve ölmek üzereyken 1640'ta son bir emrinin Sultan Şehzade İbrahim'in öldürülmesi olduğunu yazıyor bazı elçiler. Fransız elçisi mesela. Yani ölmeden önce aslında Osmanlı Hanedanı'nı kurutma gibi bir niyeti var deniliyor ama bu Fransız elçisinin raporu belki de halk arasındaki bir dedikodudur. Yani orada Kösem Sultan'ın mani olduğu, Kösem Sultan meşhur o dönemin en entrikacı denilen Valide Sultan, hem 4.
Kim Kösem Sultan? Kimin annesi?
Murad'ın hem Sultan İbrahim'in annesi.
Ha? Söylemek istediğim bu. Detayları, yani detaylı, bu detayları ver.
Detay onları veririz. Onlardan kolay bir şey yok.
Yoksa üç kardeşi Fransız elçisi mürekkebinin rengi değil, bu detayları ver. Evet. Lütfen devam edelim, evet.
Formunda yine.
Evet.
Şimdi burada Kösem Sultan'ın önlemesiyle birlikte hanedan kurtuluyor. Fakat Sultan İbrahim'in tahta çıkıyor. Uzun süre hapis kaldığı için uzun süre çocuğu olmuyor. Yanına bütün cariyeler, her yerden macunlar vesaireler derken sonunda bir
Cinciler, büyücüler. Oo.
Cinci Hoca meşhur vesaire. Sonunda 1642'de ilk şehzade doğuyor. Bu meşhur Avcı Mehmet, 4. Mehmet diye 1648'de tahta geçecek hükümdar. Ve böylelikle hanedan Ali Osman kurtuluyor. Yani aslında orada çocuğu olmasa, yani bir insanın her birinin tabii yani kısır olsa çocuğu olması olacak diye bir şart yok.
Yine koruyacak.
Olmayabilir yani, Allah vermeyebilir. Hanedan bitecek. Hanedan ilk krizini atlatıyor. Yani ikinci krizini atlatıyor. Bundan sonra en ilginç hikayelerden birisi 18. yüzyılda arka arkaya çıkan padişahlar kısır. Arka arkaya tahta çıkan 1. Mahmut 1730'dan 1754'e, 1754'ten 57'ye kadar da 3.
Kısır, evet.
Osman kısır çıkıyor. Çocuklar olmuyor. Yani sarayda yıllarca çocuk sesi duyulmamış. 1757'de 3. Mustafa, meşhur 3. Selim'in babası tahta geçtiği zaman bütün İstanbul halkı konuşuyor. İnşallah Padişah Efendimizin bir çocuğu olur. Başka şehzadeler var ama çocuk yok. Yani mesela 1. Abdülhamit, Şehzade Mehmet o sırada ölmüş ama bir 1. Abdülhamit falan var ama yeni çocuk yok. İlk hükümdarın eşlerinden birisinin çocuğunun olacağı duyulunca bütün şehirde büyük bir şenlik başlıyor. Herkes de erkek bekliyor tabii. Fakat doğa doğa kız doğuyor. Hibetullah Sultan.
Ha, burada cümleye bak. Doğa doğa kız doğuyor.
Bu halkın anlayışı. Yani biz kız çocuklara karşı değiliz.
Bir de 3. Selim kısırdır, şehzade uydurur.
Evet, o da öyle. Evet.
İlan edilir, şenlikler yapılır, çocuk yok. Padişahımızın bir şehzadesi dünyaya geldi derler. Birkaç gün sonra hastalandı, öldü derler. Ama çocuk yoktu, öyle bir çocuk.
Fiktif.
Fiktif, hayali, evet.
Tabii hayali yani burada da şimdi halk erkek çocuk bekliyor. Şimdi çocuk kız doğuyor fakat buna rağmen çok büyük şenlikler yapılıyor. Bunun sebebi şu.
Çünkü çocuk sesi, yani en azından padişahın kısır olmadığı anlaşılıyor.
Ya bir de çocuk yapabiliyor işte.
Yani tabii ileride 3. Selim doğacaktır bir süre sonra. En ilginci o şenlik çok gırgırdır. O doğum şenlik, meşhur Sadrazam Koca Ragıp Paşa var. Ulema koştura koştura paşanın yanına geliyor. Bizi taklit etmişler. Papaz kılığına sokmuşlar ulemayı. Tahkir ediyorlar. Ters eşeğe bindirmişler. Paşam diyorlar yetiş. Bu diyorlar hokkabazlar bizi papaz kılığına sokmuşlar. Gelin diyor, aşağı indiriyor konaktan aşağıya. Bir götürüyor. Eşeğin sırtına da ters sadrazam oturtmuşlar. Sadrazam kılığında bir adamı. Beni bile taklit ediyorlar, ne yapayım diyor. <laughs> Yani aslında bu şeyi de gösteriyor. O toplumda yani orada hicivin ve devlet adamlarının hoşgörüyle bakmasını da gösteriyor. Aslında bu son derece önemli bir hadise. Yani koskoca Ragıp Paşa'yı ne hallere sokuyorlar ama o gülüp geçiyor. Şimdi burada 3. Mustafa'nın çocuğu oldu 3. Selim. Fakat yine kardeşi 1. Abdülhamit geçiyor. 2. Mahmud'un babasıdır. Ondan sonra hanedan 2. Mahmud döneminde bir krizle daha karşılaşıyor. Yani meşhur reformlar yapan, Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran, 1808'de tahta çıkan 2. Mahmud hanedanın yeni bir krizine deva oluyor. 30'dan fazla çocuğu olmuş. Yani 17 tane eşinin olduğu, 30'dan fazla çocuğunun olduğu yazıldı kayıtlarda.
Mahmud'u Sultan Mahmud'un.
Çünkü aynı onda da kardeşi 4. Mustafa'yı, ağabeyi 4. Mustafa'yı öldürtüyor. Yani bir isyan yüzünden tek kalıyor. Yani hanedan 3. kez yok olma kriziyle karşı karşıya. Başka şehzade yok Mahmut'ta. 3. Selim ölmüş, öldürülmüş. 4. Mustafa da Alemdar vakasından sonra öldürülüyor. Yani ne olur ne olmaz diye. Ve böylelikle 2. Mahmut hanedanın yeni bir kolunu oluşturuyor. Yani 3. bir kriz atlatıyor. Hanedan tarihi boyunca 3 defa yok olmayla karşı karşıya kalmıştır.
Yok olma krizi.
Yani bitme kriziyle.
Onun için bunlara ocakbaşı derler.
Evet. Yani ocakbaşı oluyor.
Yani Sultan İbrahim, 2. Mahmud, bunlar efendim ocakbaşı diye geçer tarihte. Ocak malum hanedanın Türkçe karşılığı. Hanedan Farsçadır. Bizde eski metinlerde ocak derler. Hatta Yeniçeri metinlerinde de Osmanlı Ocağı, Osmanlı Ocağı, hatta Yeniçeri Ocağı bile kendisini bir aile olarak görüyor. Yeniçeriler <clears throat> ocak terimini kullanıyorlar ve hanedanın devam ettiği soyundan gelen tek kişi olduğu takdirde Sultan İbrahim II. Mahmut gibi bunlara ocakbaşı adı veriliyor. Ve bu kişilerin anneleri de tabii ki hanedanın devamını sağlayan ocakbaşının valideleri oluyor. Kimdir bunlar? Kösem Sultan ve Nakşidil.
Kösem Sultan.
Nakşidil Sultan. 2. Mahmud'un. Kösem Sultan tek kalan Sultan İbrahim'in annesi, Nakşidil Sultan 2. Mahmud'un annesi. Yani bugün Sultan Vahdettin'e kadar, Cumhuriyet'e kadar devam eden o hanedan, Osman Gazi, sonraki padişahlar tabii ki onların soyudur. Fakat